Ah, arkadaşlar arkadan boş yapıyorlar da. Yüzümü gösteremem. Ya bekleyin arkadaşlar, ben niye böyle yapıyorum ki? Açıl. Ah! Açılmıyor. Aa, evet böyle. Ee, başlayalım mı? Başlayalım. Bugün insanlara artistik tasacağız. İki dakikacık video olacak. Artık. Evet arkadaşlar. Ya beni görmeyince böyle durayım. Az dur ya. Ben yanında durayım aslında. Şöyle dursam aha, azıcık yüzümü görün. Olmamış olmaz. Azıcık şöyle yapsam gözükmem değil mi? Bakayım. Evet, yüzümü oradan görmüş olabilirsiniz. Yeniden giriş yapacağım. Bu ne ya? Dur dur. Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüzümü gösteremem ben. Hmm, e, adımı söyleyelim. Bir gün bu kanal büyüyecek. İnşallah beş abone oluruz arkadaşlar. beş abone ne istiyorum? Yani YouTuber'lar bir milyon abone falan istiyor. Ben beş abone istiyorum. Yani beş abone olalım, sonra on aboneye geçeriz arkadaşlar. Ee, bugün insanlara artistlik kasacağız. Hadi geçelim. Aa, ben kendim geçtim. Geç lan. Ne yapıyor yalnız? Geç. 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 Ha, bakın söz dinliyorlar. Sana hayırdır lan?
Gördüm, midem bulandı, hala bulanıyor ya.
Defol.
Abi böyle yerde ya.
Ya videoda olduğunu biliyorum.
Hayır ki. Kendi beni
Videodasınız. Bakın geçiyor. Merhaba. Tövbe tövbe. Evet, artistik tasmaya başladım. Ben böyle artistik tasacağım. Evet, nasıl olmuşum? Güzel değil mi? Peki. Niye dondu lan? Ha, geliyor mu? Geç. Geç lan. Ya like at. Geç lan. Velet.
Kesin.
Defol git. Şiddet, küfür falan varsa onu geçtim arkadaşlar. Konuşamıyorum ki arkadaşlar ben.
Geç. Ya niye ki?
Bu çocuğu.
O ses ne lan geç. O neydi arkadaşlar? Adamın mikrofonu bozuk, bana yansıyordu ses.
Selam yavrum.
Aleyküm. Ya ne dedi o yavrum dedi. Aa, merhaba abi.
Ne haber ya? Ne haber?
Abi videoda yayınlamama izin var mı? Oo. Ha, işte bu. Merhaba.
Ne haber lan yakışıklı?
Abi videoda yayınlamama izin var mı?
Efendim?
Yayınlamama izin var mı videoda?
Yok, izin vermiyorum kardeşim.
Ya niye? Ne olacak ki?
Yok kardeşim, bak ben bir yere görüyorum şikayet ederim.
Ya tamam abi, ben senin yüzünü kapatırım, sansürlerim. Nasıl sansürleyeceğim? Bakmayın arkadaşlar, durun durun ben bunu geçeyim. Siz oralara bakmayın. Ne yapıyorsun? O neydi lan? Saat mi o? Video bu yalnız. Evet geçiyorlar arkadaşlar, ne yapalım? Sana artistlik yapacağım, tamam mı? Ağzındaki ne, mermi mi o? Oğlum adamın bir yerlerinden girmiş bir yerlerinden çıkmış o mermi. Durun size bir taktik vereyim mi arkadaşlar? Bakın. Hemen burayı İtalya yapıyorsunuz. Sonra başlatıyorsunuz. Full kız çıkıyor. Bilmiyorum full kız çıkacak mı? İlklerde çıkmıyor, sonra full kız çıkıyor. Geç. Abi ben seni tanıyorum. Ha, geçen de de görmüştüm. Hani geçen de de seni görmüştüm. Ha, abi sen şu ana kadar Omegle'de misin?
İtalya'dayım.
Abi şu an video çekiyorum da yayınlamama izin var mı?
Var.
Tamam abi. Görüşmek üzere. Yani bir daha yarın görüşürüz önce. Bilmiyorum. Özbekistan'daymış.
Özbekistanlı.
Oğlum herkes buraya gidiyor, kız arıyor arkadaşlar. Ben aramıyorum da hani size taktik olsun diye. Ne yaptı lan o? Arkadaşlar bence video bu kadar olsun.